Evet sayın arkadaşlarım. Bugün beni görüyorsanız başlıyorum filmime. Bakın arkadaşlar. Benim kolyem. Ben bunu boncuklara geçirdim. İp aldım ve geçirdim. Biriktirdim. Böyle pipet bizim evde vardı. Kestim. Böyle koydum. Biriktire biriktire böyle yaptım. Aslında daha çok var. Kolye var. Kolye şu an bu yüzük ve bilezikleri ben başka gün yapacağım. 2 gün daha benim videomu izleyeceksiniz. Eğer bir tane daha tasarım yaparsam onu da izleyeceksiniz. Benim tasarımlarımı seviyorsanız benim gibi benim videolarımı izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela babam şu an bunu benim bir kanalıma yükleyecek. Bu çok güzel. Çünkü ben bunu artık okullarda takarım, evde takarım. Aşağı inince takarım. Misafirliğe gidince takarım. Yani her istediğim yerde takabilirim bu kolyeyi. Kolyeyi takarım ama asla yırtmam. Çünkü o kadar emek vermişim. Hadi yırtmayayım diyelim. Ama bu ip eskiyebilir, çürüyebilir. Onun için böyle yapsan kesilebilir hemen. Ağzına koyup böyle anç yaparsan, hani böyle anç yaparsan yırtılır. Sonradan arkadaşlar çürüyünce ama bu tür şeyler olur. Çürümeyince makasla kesilir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve 100 tane like atmayı unutmayın. Eğer beğenmişseniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu da görüşürüz diyor. Arkadaşlar görüşürüz. Like'larımı atmayı unutmayın ha. Yıldız da.